Merhaba dostlar, merhaba arkadaşlar. Türkiye yanıyor, Avrupa'da neler oluyor? Bugün Avrupa'nın içinden Türkiye'ye, Türkiye'den dünyaya bir sörf yapacağız. Size bugün ve daha sonra işinize yarayacak bazı bilgiler paylaşacağım tekrar. Haber mahiyetinde biraz sohbet tarzında olacak. Ama dediğim gibi bu videomda size gerçekten yararlı olduğunu düşündüğüm bilgiler var. O zaman Lüksemburg'dan başlayalım arkadaşlar. Başvuru 60 kişi. Red 15, bekleyen 45 kişi. Kabul oranı tam %40. Lüksemburg'a gidilir mi? Sırbistan 69 başvuru, kabul 33, red 0, bekleyen 27. Kabul oranı %100. Romanya 102 kişi başvurmuş, kabul 10 kişi, red 40 kişi, bekleyen 52 kişi, kabul oranı %20 arkadaşlar. Hadi o zaman Romanya'ya gidiyoruz. Ve Polonya'dayız. 117 başvuru, kabul 49, red 5, bekleyen 53, kabul oranı %90. Polonya'ya gidelim. İspanya 168 başvuru, kabul 5, red 24, bekleyen 139, kabul oranı %17. İspanya sakat. Avusturya 298 kişi başvurmuş, kabul 86, red 181, bekleyen 31 kişi, kabul oranı %32, sakat. Ve Norveç'teyiz arkadaşlar. 359 başvuru, kabul 331, red 28, bekleyen kişi 0, kabul onayı %92. Finlandiya'dayız arkadaşlar. 374 başvuru, 338 kabul, 36 red 0, bekleyen %90 kabul. Belçika 404 başvuru, kabul 300, red 104, bekleyen 0, kabul onayı %74. Belçika'ya gidilir baba. İtalya'dayız. 451 başvuru, kabul 198, red 251, bekleyen 2 kişi. Vay. İsveç 635 başvuru, kabul 240, red 229, bekleyen 166 kişi. %51 kabul onayı. İsviçre 1224 başvuru, kabul 633, red 165, bekleyen 426, kabul onayı %79. Hollanda 1251 başvuru, kabul 631, red 45, bekleyen 575 kişi, kabul onayı %93. Hollanda'ya gidiyoruz. İngiltere 1266 başvuru, kabul 660, red 193, bekleyen 413 kişi, kabul onayı %77.4. 3726 kişi Fransa'ya başvurmuş. Kabul 393, red 1570, bekleyen 1763 kişi. Kabul onayı %20. Yunanistan'a başvuru 3794 kişi. Kabul 168, red 45, bekleyen 3581, kabul onayı %78.9. Ve son olarak Almanya 10.784 başvuru, kabul 4809, red 4251, bekleyen 1724 kişi. %53 kabul onayı.
Şimdi de Türkiye'deyiz arkadaşlar. Türkiye'm, ormanlarımız, her şey yavaş yavaş yok oluyor. Türkiye'nin Kayseri'sinden Didim'ine kadar bütün Akdeniz ve Ege kıyıları alev alev. Manavgat, dünyanın en güzel yerlerinden biri, artık yok. Alanya, Bodrum, Marmaris, Didim, Aydın, Kayseri. Yani aklıma gelen her yer, Osmaniye, Mersin, her yer yanıyor. Tabi Manavgat'la bitmemiş. Türkiye'nin birçok yerine yangınlar sıçramış. Osmaniye, Bodrum, orası burası, Aydın. Yanıyor, ülkem yanıyor. Her yer. Cayır cayır. Ne yapsak anlamadık ki. Yaşayacak bir yer kalmayacak mı bu dünyada? Nereye gideceğiz? Yani bilmiyoruz beyler. Bakın ya, böyle bir şey olabilir mi? Bu kıyamet değil de nedir? Yazık. İnsanlara yazık, hayvanlara, doğaya. Geçmiş olsun Türkiye. Çok üzgünüz. Çok.
İçmeler pazar yeri acil itfaiye lazım. İçmeler pazar yeri acil itfaiye lazım. Acil itfaiye lazım. Yangın evlere sıçradı. Yangın evlere sıçrıyor şu anda.
Hoşça kal Türkiye. Avrupa Birliği'ndeyiz. Avrupa Birliği iltica prosedürlerini düzenleyen reform üzerinde anlaşmış. Avrupa Birliği İltica Ajansı kuruldu. Mültecilerin fazla olduğu Akdeniz ülkelerine ajanstan 500 kişi gidip birinci elden destek olacak. Almanya'da da yanlış ve eksik bilgi veren mültecilerin iltica talepleri 18 ay uzatılacak. Yani cezalandırma sistemi. Bu süreci onların belirlediği kamplarda geçirme zorunluluğu da var. Bakın bunlar şu andaki Almanya'daki konteyner kampları. Bunlar da iki katlı konteyner kampları. Buna benzer birçok Almanya resimlerini paylaşıyorum. Kamplar böyle. Burası Fransa. Fransa'da neler oluyor? Fransa'da düzensiz göçmenler kamp kurdu. Fransa'da düzensiz göçmenler içinde bulundukları kötü durumu duyurmak için Paris'te kamp kurdu arkadaşlar. Belediyenin önünde derneklerin tahsis ettiği çadırla kamp kuran düzensiz göçmenlerin çoğunluğunu Afrikalı ve Afganlı göçmenler oluşturuyor.
300 düzensiz göçmen Fransız yetkililerden çözüm bekliyor. Burası da Belçika'da bir kamp. Bakın aradaki fark bu. Sadece bir adım atıyorsunuz, Fransa'dan Belçika'ya geçebiliyorsunuz. Ama her şey çok farklı. Görün işte. Böyle güzel ağaçlar, işte güzel böyle evler falan. Şimdi de Almanya'dayız. Almanya'da neler oluyor? Almanya'da sel felaketi. Almanya'da selden etkilenenler devletin onları yalnız bıraktığını düşünüyor. Selde tramvay hatları ve tarlalar kullanılmaz hale geldi. Yani 1300 kişi de kayıp. Selden dolayı telefon hatları çekmiyor. Merkel bölgeyi ziyaret etti. Peki Merkel ne dedi? Konuşmasında halkın yanında olduğunu söyledi. Bunun için Merkel Bakanlar Kurulu'nu toplayacakmış.
Atılması gerekecek.
Tabii ya, kutlamalı, toplamalı falan. Amacın selden etkilenen bölgelere hızlı yardımın ulaşması, orta ve uzun vadede altyapının tekrar inşa edilmesi gerektiğini söylemiş falan.
Temizlik işleri birçok alanda cep telefonu çekmediği için zorlukla ilerliyor.
Merkel iklim değişikliğine mücadelenin daha hızlı olması gerektiğini anlatmış. Vay vay, dünya gerçekten intikamını alıyor beyler bayanlar. Bakın her yer yanıyor, her yer yağmurdan, selden ıslanıyor. Ne kadar garip bir tezatlık değil mi? Dünyaya iyi davranmıyoruz. Bakın işte Almanya şu anda bu felaketle boğuşuyor. 160 kişi hayatını kaybetti bu felakette. İsviçre'ye geçelim. İsviçre'de şöyle bir karar aldı mesela. Mültecilerin yüzme havuzu, sinema ve buna benzer toplu olarak girilen yerlere kesinlikle özel izin almadan girememe olayı. Belli noktalarda da bu bütün Avrupa'da ırkçılık bir yaklaşım olarak belirlendi. Şimdi bu tartışılıyor mesela. Mülteciler belirlenmiş yerlerin dışında olamazlar diye. Bu sefer İtalya'ya geldik. İtalya'da da bütün mültecileri ilgilendiren özel bir karar alındı. İtalya'nın terk edilmiş birçok köyü olduğu söyleniyor. İtalya hükümeti ve Avrupa Birliği bu konuda anlaştı ve bu köylere 3 yıl boyunca gönüllü olarak, mecburi yani ikamet etmek isteyenler bu evlere yerleştirilecek. Yani boş kalmış o evlere, çünkü bir köyden kente geçiş olayı var ve İtalya'da köy nüfusu tamamen azalmış durumda. Bunu bir pilot çalışma olarak mültecilerin nasıl daha farklı şekilde ılımlı bir yönde bu talepleri karşılayabiliriz gibi bir çalışma. Bu proje. Şimdi başvuruyorsunuz 40 yaşına kadar. Bu 40 yaşına kadar süreçte başvurularınız değerlendiriliyor. Kişi başı 28 bin avro para veriyor. Bakın böyle bakın, arada göreceksiniz. Bunlar İtalya'da bazı köyler. Yani öyle bildiğimiz köylerden biraz farklı. Tamamen oranın kültürüne ve dinine göre tasarlanmış bir dünya yani. Öyle düşünün ama gerçekten çok verimli. Bildiğiniz Akdeniz, Ege kıyıları.
Mesela şurada gördüğünüz köy evleri. Bunlar 1 euroya kişi başı, yani 5 TL'ye satılık evler. Yalnız burada bir şartname var. O evlerin restorasyonu yapacaksınız ve 3 yıl boyunca orada kalacaksınız. Bu da ayrı bir seçenek. Yani böyle şeyler de var. 90 gün süre biçilmiş. Bence hiç geç kalmayın. Bunu araştırın. Yani İtalya'da köyde ben yaşarım. 28 bin avroya da bir iş kurma zorunluluğunuz var. Size oraya katma değer vergisi üretin diye ayrıca orada bir şeyler gerçekleştirin, evlenin, çoluk çocuğa karışın diye bunu yapıyorlar. Belki de seveceksiniz yani arkadaşlar. Bu şansı kullanabilirsiniz. Köy yaşamını seven, bunda zaten köyden geldim ben abi, ben bana 10 numara diyenler için belki de bulunmaz Hint kumaşı. İtalya'dan da bu güzel köylerin görsellerini verdim. Almanya St. Augustin mülteci kampında en az 130 kişide koronavirüs tespit edildi arkadaşlar. Mülteciler kampta hijyen ve sosyal izolasyona dair hiçbir önlem alınmadığı için şikayet etmiş falan. Bonn kenti yakınlarındaki St. Augustin kasabasında bulunan mülteci kampı onu belediye çalışanı olmak üzere en az 130 kişide koronavirüs. Aman tanrım. Yunanistan 250 sınır personeli takviye edeceğini söyledi. Aman aman aman. Bu resimde gördüğünüz mülteci yavrucak da bir polis kurşunuyla Belçika'da öldürüldü. Polis kasten adam öldürmediğine dair bir yıl ceza aldı gibi şeyler. Allah rahmet eylesin. Ve Moena köyündeyiz son olarak. Burası da Türk köyü olarak bilinen Moena köyü. Avusturya sınırında kayak merkezi olan güzel, harika masallardan fırlamış bir köy. Moena köyünün özelliği Yeniçeri zamanında işte Yeniçeri bir Türk askerinin bu köyü kurtarmasıyla ilgili. Bu halk bu yüzden Türkleri, Türk gibi yaşamayı, örfleri, adetleri benimsemiş bir şekilde yaşıyorlar. Heh, helal olsun. Herkesi kurtarıyoruz ama bir kendimizi kurtaramıyoruz. Bunu anlamış değilim. Evet, bu abi burayı kurtardığı için bu köye gelip yerleşebilirsiniz. Bence kaçırmayın derim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Kimi acı, kimi farklı, kimi yararlı bilgilerle yine birlikte olduk. Abone olmayı, destek olmayı unutmayın. Türkiye'm çok geçmiş olsun. Canımız çok yanıyor.